Başkent Bağdat'ta on ikinci Güvenlik ve Savunma Fuarı başladı. Savunma Bakanı Sabit El Abbasi, Silahlı Kuvvetler Başkomutanı ve Başbakan Muhammed Şia Sudani'yi temsilen on ikinci Irak Güvenlik, Savunma ve Askeri Sanayi Fuarı'nın açılışını yaptı. Irak ve yanı sıra on sekiz ülkeden yerli ve yabancı yüz on iki şirketin katıldığı fuarda Savunma Bakanı Sabit El Abbasi ve Parlamento Başkanı birinci Yardımcısı Muhsin El Mendelavi hazır bulundu. Dört gün sürecek güvenlik ve savunma fuarında hafif, orta ve ağır silahlar, askeri zırhlı araçlar, savaş uçakları, kundak motorlu topçu sistemleri, dronlar, tanklar ve mühimmatlar sergilendi. Fuar, askeri, teknik ve savaş endüstrisi alanlarındaki uluslararası ticaret köprülerini en iyi küresel gelişimlerin Irak'a aktarılmasına hizmet edecek şekilde genişletme fırsatını temsil ediyor. Savunma Bakanı Sabit El Abbasi, bu etkinliğin Irak'ın güvenlik ve savunma yeteneklerinin geliştirilmesi açısından önemini vurguladı.
هناك رغبة للتعاقد أيضا.
Güvenlik, Savunma ve Askeri Sanayi Sergisi, hükümetin askeri sektörü geliştirme ve bu alanda uluslararası ortaklıkları güçlendirme konusundaki kararlılığını yansıtıyor. Fuar ayrıca en son küresel teknoloji bulgularını öğrenmenin ve deneyim alışverişinin yanı sıra Irak Silahlı Kuvvetleri'nin savunma yeteneklerini güçlendirmek de dahil olmak üzere çeşitli stratejik hedeflere ulaşmayı amaçlıyor ve Irak'a aktarılmasına hizmet edecek şekilde askeri, teknik ve savaş endüstrisi alanlarında uluslararası ticaret köprülerinin genişletilmesi için bir fırsattır.
Tekstil ve Deri Sanayi Şirketi Genel Müdürü Rafi Davutsa şöyle konuştu.
الغاية من مشاركتنا هي عرض منتجات.
Fuara katılmamızın amacı şirketin ürünlerini Savunma Bakanlığı'na sunmak ve bakanlıktan sözleşme almaktır.
Ateşçi firmasının Irak Genel Müdürü Murat Sarıkahya, Irak Savunma Sanayisi bir sözleşme imzaladıklarını söyledi.
Ee, Irak Savunma Sanayi Başkanlığı'yla bir sözleşmemiz söz konusu ve e, üç tane mühimmat üretimiyle ilgili, hafif mühimmat üretimiyle ilgili bir sözleşme imzaladık. E, üç tane hat biz şu an Irak'ın güvenliği açısından e, firmamız olarak Irak Devleti ile işbirliği içerisinde böyle bir desteğimiz oldu. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu fuara katılmamızdan dolayı e, tabii ki bizler için çok önemli Irak piyasası. E, daha farklı projelere imza atmak niyetiyle bu fuarda bulunuyoruz.